Herkese merhaba, ben Satı MELEKSU ELINDEN kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir tarifle geldim. Kemikleri kaynatıyoruz ve güzel bir çorbasını yapıyoruz. Sizlerle de paylaşmak istedim. Biz Kurban Bayramı'nda böyle poşetlemiştik, buzluğa atmıştık. Öncelikle poşetinden çıkartalım, sonrasında da derin bir leğenin içerisine alalım. Musluğumuzu açalım, soğuk suyla dolduralım. Hem kanı gitsin hem de böyle yapışmış olan kemiklerimiz birbirini bıraksın. Üzerine aşacak kadar su ekledik. Bu şekilde beklettim. Birkaç kez de suyunu değiştirdim. Düdüklümüzün yarısından biraz az olacak şekilde su ekledik ve kaynamaya bıraktık. Etimiz de kendini bıraktı. Suyunu da birkaç kez değiştirdiğimi söylemiştim. Sonrasında da süzelim. Kaynayan suyun içerisine atalım. Üzerine damak tadınıza göre tuz ilavesi yapın. Biz iki tatlı kaşığı kadar ekledik. Kapağını kapatalım. Ocağın üstünde annemin gücü yetmedi, o yüzden kenara aldı. Kapağını iyi bir şekilde kapattı. Düdüğünü de bu şekilde indirelim. Kaynamaya başladıktan sonra bu düdüğünden ses geliyor. Bu şekilde kaynadığını anlayabilirsiniz. Kaynamaya başladığını anladıktan sonra da dakika tutalım. Bir saat kadar kaynatalım. Düdüklünün kapağını hemen açmamanız gerekiyor. Birazcık böyle kızgınlığının geçmesi gerekiyor. Nasıl kullanıldığını eminim hepimiz biliyoruzdur. Sonrasında havasını aldıktan sonra kapağını açalım. Burada annem kontrolünü yapıyor, pişmiş mi pişmemiş mi diye. Oldukça güzel pişmişti, o yüzden devamını tepsiye ekledik. Burada da sizlere ne kadar güzel piştiğini göstermek adına da kemiği tutup böyle etinden ayırıyorum. Etimizi didikleyelim, sonrasında da büyük bir tencereye alalım. Et suyunun tamamını biz çorbaya eklemiyoruz. Yarısını ekliyoruz. Yarısını da soğuduktan sonra böyle bardaklara koyarak buzluğa kaldırıyoruz. Sonrasında pilavlarda falan kullanıyoruz. Tamamını çorbada kullandığımız zaman biraz ağır oluyor. O yüzden bu görmüş olduğunuz tencerenin yarısına gelecek kadar normal su ekledik. Yarısını da et suyundan ekledik. Kemiklerin bir kısmı da ilikliydi.
Soğuduktan sonra buzluğa kaldırdık. Sonrasında pilavda, çorbada kullanabiliriz. Burada sizlere ne kadar güzel kaynadığını göstermek adına da kemiğinin nasıl çıktığını göstermeye çalışıyorum. Kemikler eti bırakmış. Gördüğünüz gibi bazıları da böyle ilikli ilikli. O yüzden de suyu gerçekten ziyan edilmemeli. Tencerenin yarısına su ekledik, yarısına da etin suyunu ekledik. Biz Yozgatlıların evinde kavrulmuş unu kesinlikle eksik olmaz. Arabaşı çorbası çok sık yaptığımız için genelde fazladan kavururuz, kavanoza ekleriz. iki yemek kaşığı unumuzu normal suyla özedik. Çorbamızın içerisine katalım. Unlu suyumuzu ekledikten sonra şöyle bir karıştırın. Sonrasında beş dakika daha kaynatın ve ocağı kapatın. Bizim evimizde sarımsak yemeyen olduğu için biz bu şekilde yaptık. Sonrasında herkes tabağına ekledi sarımsağı. Sizin evinizde yemeyen sorunu yoksa dört beş diş sarımsağı döverek içerisine ekleyebilirsiniz. Bu arada tuzuna bakarak damak tadınıza göre eksik gelirse tuz ilavesi yapabilirsiniz. Bu tarifi isteğe bağlı işkembeyle de yapabilirsiniz. Gerçekten çok ama çok lezzetli çorbası oluyor. Mutlaka denemenizi öneririm. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğeni ve yorum yaparsanız sevinirim. Yeni tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.